Öncelikle Mersin Valiliği ve Yenişehir Belediyesi'ne çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten dört dörtlük bir organizasyon oldu. E, tabii ki de zorlukları oldu ama bizimle e, baştan sona kadar ilgilendiler. Çok heyecanlıyız, çok gururlu ve mutluyuz. E, gerçekten çok zorlu bir parkurdu. Dünyada bir ilk gerçekleştirdik. İlk defa Kıbrıs'tan Türkiye'ye yüzdük. Bu bizim için çok önemli çünkü barışı simgeliyoruz. Bu kulaçlarımızla barışı simgelemek istiyoruz bütün dünyada ve bu parkuru dünyaya açmak istiyoruz. Ee, çok zorlandık. Gece e, fırtına oldu. Bayağı bir e, akıntıyla boğuştuk. E, on kişilik bir takım olarak yüzdük. E, ve çok gururluyuz, mutluyuz. İnşallah e, daha e, büyük, daha e, büyük etkinliklerle e, farklı yüzücüler de bu e, güzel suların tadını çıkarır. E, bence çok güzel bir e, adım attık. Herkese ilham olsun ve bütün dünyaya bunları duyurmak istiyoruz. E, yaklaşık otuz yedi otuz sekiz sekiz, sekiz saat sürdü ve yüz kilometrelik bir parkur. E, gerçekten hani çok e, zorluklarla zaten bu organizasyonu e, adım attık. Hem e, pandemi dolayısıyla, korona dolayısıyla hem de organizasyonel çok farklı zorluklar oldu. Bütün bu zorlukları aşıp bu kulaçları attık ve buraya geldik.